Me Merhaba arkadaşlar, ben bakın. Benim bir arkadaşım var, tamam mı? En sevdiğim P U B G Mobile'lı. En sevdiğimin bir arkadaşı var. Tamam mı? Onu açmış bana duruyor.
Mutlu sonla bitsin olur.
Benim ekran görünmüyor. Ha bu. Vallahi benim de ağlayasım geldi bak dur.
Son günüme kadar kalp durana kadar.
Kanka yazmış ya kanka diyor. Allah beni çarpsın, yemin ediyorum. Sildim. Allah beni çarpsın. Bakın. Hiçbir yerde yok. Vallahi söylüyorum. Bakın bir yerde bile saklamıyorum. Burada bile yok. Onu bir söyleyeyim. Bunlar var. Vallahi artık üzüldüm. Bakın indirme yerine kim bakın. O da sen yüklendi gösteriyor. Bakın. Hı, P U B G Mobile ekliyorum. Mobile'a. Bu. Bakın yükle diyor. Bakın yüklenmemiş. İşte ben de üzüldüm. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.